Merhaba değerli öğrenciler. Dördüncü föyde yerleşmeler ve özellikleri ile devam ediyoruz. Tarihsel süreçte e, şehirlerin e, nüfus gelişimi. Tarih boyunca dünya nüfusunun çoğunluğu kırsal alanlarda yaşamıştır. beş bin yıldan beri var olan ve sanayi inkılabından itibaren büyük hem büyüklük hem de sayıca hızlı bir büyüme içine giren yerleşme şehirleri olmuş, oluşturmuştur. Yerleşmeler şehirleri oluşturmuştur. İlk şehirlerin ortaya çıkışı ve yeryüzünde şehirleşme hareketlerinin başlangıcı eski dönemlere dayanır. Dünyada ilk şehir yerleşmeleri Mısır, Hindistan ve Güneydoğu Asya'nın akarsu vadilerinde tarımın gelişmesiyle belirmeye başlamıştır. Verimli tarım arazileri ve akarsu vadileri şehirlerin kurulmasında tercih edilen yerler olmuştur. Nitekim milattan önce üç binli yıllarda Nil Vadisi'nde ve Akdeniz Havzası'nda şehirler ortaya çıkmıştır. Bunu milattan önce iki binli yıllarda Kuzey Çin'de, Güney ve Güneydoğu Asya'nın akarsu vadilerinde ortaya çıkan şehirleşme hareketleri takip etmiştir. İngiltere'de ortaya çıkan sanayi inkılabı bin sekiz yüz kırk sekiz modern şehirleşme sürecini hızlandıran önemli bir dönüm noktası olmuştur. İlk şehirlerin nüfusu günümüz şehirlerine oranla çok azdı. Örneğin Mezopotamya'da Sümerlere ait şehir nüfusu genel olarak yedi ile yirmi bin arasında değişmekteydi. Eski Yunan'da ise dünyanın en büyük şehirlerinden biri olan Atina'nın nüfusu kırk bin civarındaydı. Günümüzde doğru şehirlerin nüfusu hızlı bir artış göstermiştir, göstermektedir. Örneğin Londra'nın nüfusu bin sekiz yüz yılından bir milyon iken bin sekiz yüz elli yılında iki milyona, bin sekiz yüz doksan yılında beş milyona, bin dokuz yüz altmış beş yılında on bir buçuk milyona yükselmiştir. Dünyada nüfusu bin sekiz yüz yirmi yılında yüz bini aşan şehirlerin sayısı yirmi iki iken bin sekiz yüz doksanda bu sayı yüz yirmiye yükselmiştir. Evet, yüz yirmi bine yükselmiştir. Tablo birde görüldüğü gibi yıllara bağlı olarak şehirleşme devam etmiştir. bin sekiz yüz yılında nüfusu yirmi binden fazla olan şehirlerin nüfusu toplam nüfus içinde yüzde iki nokta dörtlük paya sahipken bu oran bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında yüzde otuz üçe yükselmiştir. bin dokuz yüz doksan yılından sonra ise nüfusu yüz bini aşan şehirlerin toplam nüfus içindeki oranı yüzde ellinin üzerine çıkmıştır.
Evet, şehirlerin fonksiyonları ve değişimi. Numaralı yerlere dikkat edelim. Dünya üzerinde e, ilk medeniyetlerin kurulduğu yerler. Bir numarada Aztekler, Kuzey Meksika'da on dördüncü ve on altıncı yüzyılda yaşamışlardır Orta Amerika'da. İki numarada Mayalar, Orta ve Güney Meksika'da milattan önce iki binde kurulmuştur. Üç numarada İnkalar, Güney Amerika'da And Dağları üzerinde on birinci yüzyılda kurulmuştur. Dört numarada Akdeniz Uygarlığı, Akdeniz kıyılarında kurulmuştur. Beş numarada Mısır Medeniyeti, Nil Nehri çevresinde milattan önce üç bin iki yüzde kurulmuştur. Altı numara Mezopotamya, Dicle ve Fırat Nehri çevresinde milattan önce üç bin beş yüzde kurulmuştur. Yedi numara Hindistan, Hint medeniyeti de diyebiliriz. İndus ve Ganj nehirleri çevresinde milattan önce iki bin iki yüzde kurulmuştur. Sekiz numara Çin medeniyeti, Sarı Irmak ve Gök Irmak çevre, nehirleri çevresinde milattan önce bin beş yüzde kurulmuştur. Şehirlerin öncelikli olarak bu alanlarda görülmesi, ılıman iklim koşulları, verimli tarım alanları, su kaynaklarının bolluğu ve toprak yapısının elverişli olmasından kaynaklanmaktadır. Bu maddeler çok önemli arkadaşlar. Ö S Y M bunu sordu daha önce. Ilıman iklim koşulları, çünkü insan yaşamına uygun iklim koşulları başlangıçta tercih edilmiştir. Fakat sadece bu yeterli değil, çünkü verimli tarım alanlarına da ihtiyaç var. Sadece toprakların verimli olması yetmez. Hem kullanma suyu hem de tarımda sulama açısından su kaynaklarının bolluğu ve toprak yapısının elverişli olması da önemli bir etkendi geçmişte. Bakın hiç e, maden, yeraltı kaynakları e, gibi unsurlara hiç değinilmemiş başlangıçta. Evet, Londra. Londra'nın günümüzden yaklaşık üç bin beş yüz yıl önce Thames Nehri'nin kenarında küçük bir yerleşim alanı olarak ortaya çıktığı tahmin edilmektedir. bin sekiz yüz yılında yapılan nüfus sayımında bir milyon olan Londra'nın nüfusu iki bin on dokuz itibariyle yedi milyon altı yüz bine ulaşmıştır.
Tokyo. Antik çağlardan on altıncı yüzyılın sonlarına kadar Edo adına adında balıkçı kasabası iken bin sekiz yüz altmış sekizde Doğu'nun başkenti anlamına gelen Tokyo olarak değiştirilmiştir. Tokyo'nun anlamı Doğu'nun başkentiymiş. İdari şehirler. Bir ülkenin, bölgenin ya da uluslararası bir kuruluşun yönetim merkezinin bulunduğu şehirlerdir. Londra, Brüksel, Paris, Washington, Madrid, Lizbon, Ottawa, Ankara, Berlin, Madrid, Roma, Bern, Kiev, Budapeşte, Viyana, Oslo, Stockholm ve Moskova bu tür şehirlere örnek verilebilir. Bazen arkadaşlar bir ülkenin bir şehri başkentinden daha meşhur, daha duyulmuş bir isme sahip olabilir. O açıdan dikkat etmek lazım. Mesela A B D deyince New York daha ön plana çıkar. Fakat Washington başkentidir. Mesela e, Avustralya'da e, Sydney ön plana çıkar. E, fakat başkenti Sydney değildir. E, bunun gibi e, mesela Türkiye'de de İstanbul çok meşhurdur. Çok dünya çapında bilinen bir şehirdir. Fakat İstanbul başkent değil, Ankara başkenttir. Bunun gibi şehirlere dikkat etmek lazım. Bazen o ülkenin en gelişmiş şehrini ilk aklımıza o kelime gelir, onu biliyoruzdur. Fakat başkenti olmayabilir. O yüzden mutlaka başkentleri araştırmak, öğrenmek gerekir. Yaklaşık dünyada kırk ülkenin başkentini bilsek yeterli olur aslında. Bakın iki yüzü aşkın ülke var. Evet, dini şehirler. Dini inancın merkezi ya da kutsal değerlere ve mekanlara sahip olan şehirlerdir. Mekke, Medine, Kudüs, Roma, Tibet'te, Çin'de Lhasa dini şehirlere örnek verilebilir. Askeri şehirler. Gelişiminde stratejik öneme sahip bölgelerin veya askeri eğitim birliklerinin etkili olduğu şehirlerdir. NATO'nun merkezi Belçika'nın başkenti Brüksel'de yer alır. E, ticaretin daha çok liman aracılığıyla yapıldığı şehirlerdir. Liman şehirleri. New York, Hong Kong, Rotterdam, Hamburg, Marsilya, Singapur, Kalküta, Köstence, Aden, Dubai, Los Angeles, Vancouver, Valencia, Valencia ve Şangay liman şehirlerine verilebilecek örnekler arasında yer almaktadır. Tarım şehirleri, tarımsal faaliyetlerin ön planda olduğu şehirlerdir. Bulgaristan'da Kırcaali, Amerika'da Kaliforniya ve Dakota tarım şehrine örnektir. Sanayi şehirleri, sanayi tesislerinin kurulması sonucu ortaya çıkan şehirlerdir. Bu şehirler diğer sektörlerin gelişmesini etkiler. Manchester, İngiltere'de, Tokyo, Japonya'da, Almanya'da Düsseldorf, Amerika'da Chicago, İngiltere'de Liverpool, e, Almanya'da Berlin, Essen, Amerika'da New York, Hong Kong ve Detroit şehirleri sanayi şehirlerine örnektir. Maden şehirleri, yeraltı kaynaklarına bağlı olarak gelişen şehirlerdir. Essen, Kerkük, Kiruna, Pittsburgh gibi şehirler örnek verilebilir. Ticaret şehirleri genellikle ulaşım hatlarının geliştiği ve ticari faaliyetlerin yoğunlaştığı şehirlerdir. New York, Hong Kong, Şangay, Paris, Londra ve Tokyo ticaret şehirlerine örnek verilebilir. Ee, bazı öğrenciler şöyle düşünebilir. Hocam bu şehri burada da saydınız, burada da saydınız, burada da saydınız. Olabilir arkadaşlar. Çünkü bir şehrin birçok e, ekonomik faaliyet sektörde e, gelişmesi söz konusu olabilir. Mesela New York hem ticaret şehridir hem de liman şehridir. Yani iki üç özellik bir arada olabilir. Mesela İstanbul deyince İstanbul aynı zamanda bir turizm şehri. İstanbul aynı zamanda bir sanayi şehri. İstanbul aynı zamanda bir ticaret şehri. Aynı zamanda bir eğitim şehri. Çok sayıda üniversiteye ev sahipliği yapıyor. Bunun gibi mesela Tokyo hem liman şehri hem başkent. Londra hem liman hem başkent. Ama Paris mesela liman özelliği yok. Yani birkaç özellik bir arada olabilir. Turizm şehirleri, turizm varlıklarının bulunması ile gelişen şehirlerdir. Los Angeles, Miami, Paris, Abu Dhabi, Venedik, Barcelona, Roma, Cannes, San Francisco, Dubai ve Singapur turizm şehirlerine örnek verilebilir. Yılda e, binlerce, milyonlarca insan e, bu şehirleri ziyaret etmektedir.
Kültürel şehirler, bilim, sanat ve eğitim gibi çeşitli kültürel faaliyetlerin ön planda olduğu şehirlerdir. Oxford, Cambridge, Princeton ve Salamanca kültür şehirlerine örnek verilebilir. Türk İslam şehirleri, yerleşim yeri için kullanılan en eski kelimelerden biri balık, balığı idi. İlk Türk yerleşmelerinden olan Beş Balık, Ordu Balık gibi daha sonra kent kelimesini aldık. Semerkant, Beykent, Özkent gibi. İslam medeniyeti dairesine girdikten sonra da şehir kelimesini kullanmaya başladık. Şehir kelimesi e, Pehlevi eski Farsça'da olup hakimiyet, devlet anlamına gelmektedir. Evet, Maveraün Nehir, Ceyhun ile Seyhun nehirleri arasında kalan coğrafi bölgeyi ifade eder. Bu bölgede yer alan Semerkant, Belh, Taşkent ve Buhara gibi Buhara sahip olduğu verimli topraklar ve İpek Yolu üzerinde yer almasından dolayı sürekli olarak saldırılara maruz kalmıştır. on dördüncü yüzyılda Timur tarafından alınan bu şehirler yeniden inşa edilerek eski görüntülerine kavuşturulmuştur. Uluğ Bey tarafından yaptırılan rasathane bu bölgededir. Bunların dışında Fergana, Turfan, Tebriz, Beşbalık, Ötüken, Karabalgasun gibi diğer Türk şehirleridir. Şehirlerin etki alanları. Evet, şehirlerin etki alanının sınırları sahip olduğu işlevine göre yakından ilgilidir. İşlevi az olan bir şehir daha çok yakın çevresindeki kırsal alanları etkiler. Önemli fonksiyonlara sahip şehirler ise dünya çapında bir etki alanı oluşturabilmektedir. Şehirler etki alanları bakımından küresel, bölgesel ve yerel olmak üzere üçe ayrılır. Küresel etkiye sahip şehirler.
Ticaret, borsa, bankacılık, sigortacılık, ulaşım gibi ekonomik faaliyetlerin yapıldığı bilim, teknoloji ve sanatta uzmanlaşmış kurum ve kuruluşların bulunduğu şehirlerdir. Bu tür şehirlerde ortaya çıkabilecek sosyal, ekonomik ve siyasi olaylar tüm dünyayı etkilemektedir. Küresel etkiye sahip şehirler gelişmiş ülkelerde daha çok yer alır. New York, Şangay, Londra, Berlin, Tokyo, Roma, Moskova, Madrid örnek verilebilir. Bu şehirleri kesinlikle bilmeliyiz. New York, Şangay, Londra, Berlin, Tokyo, Roma, Moskova, Madrid. Evet. Ö S Y M sorusu var. Ee, şehirlerin etki alanları birbirinden farklıdır. Örneğin New York'un günümüzdeki küresel etki alanı Kiev'den daha geniştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun temel nedenidir? Ee, mutlak konumları olamaz, yüzey, yüz ölçümleri olamaz, yeryüzü şekilleri olamaz, bulundukları kıta olamaz. Fakat bunun sebebi fonksiyonlarıdır. New York <clears throat> yirmi bir milyonluk nüfusu ile küresel şehirlerin en belirgin örnekleri arasında yer almaktadır. A B D'nin ve dünyanın önemli şirketleri ile Birleşmiş Milletler Genel Merkezi, sivil toplum kuruluşları, ulusal ve uluslararası medya kuruluşları burada yer almaktadır. Önemli finans merkezlerinden olan New York Borsası, şehrin en önemli caddesi olan Wall Street üzerinde bulunmaktadır. Bölgesel etkiye sahip şehirler. Bu tip şehirlerde meydana gelen toplumsal, ekonomik, siyasal olaylardan herhangi biri daha çok o ülkeyi ya da yakın çevresindeki ülkeleri etkiler. Mexico City, Rabat, Buenos Aires, Kuala Lumpur, Tahran, Jakarta, Bakü, Kabil, Bağdat, Kiev, Kahire, Manila, Şam, Wellington örnek verilebilir. Evet, iki bin yirmi A Y T sorusu. Dünya ekonomisinde önemli bir yere sahip olan ve sermayenin küresel dolaşımını kontrol eden şehirler küresel bir etkiye sahiptir. Bunlar aynı zamanda mal, hizmet, bilgi ve kültür alanlarında küresel ölçekte birer üretim ve dağıtım merkezleridir. Bu nitelikler aşağıdaki şehirlerin hangisinde daha azdır?
Paris, New York, Tokyo ve Londra'da bu etkiler fazladır. Lizbon'da ise, Portekiz'in başkenti Lizbon'da ise bu etki daha azdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Yerel etkiye sahip şehirler. <clears throat> Geniş alanları etkileyebilecek işlevsel özelliklerin bulunmadığı ve sahip olunan nüfus miktarının az olduğu şehirlerdir. Dünyadaki şehirlerin önemli bir kısmı yer, yerelde etkili olup daha çok tarım ve tarıma dayalı sanayi faaliyetleri ile ön plana çıkmaktadır. iki bin on L Y S üç sorusu, bir kentin fonksiyonel özellikleri ne kadar çeşitli ve gelişmişse küresel çapta etkilediği alan da o kadar geniş olmaktadır. Buna göre aşağıdaki kentlerden hangisinin küresel çapta etki alanının diğerlerinden daha dar olması beklenir? Berlin, Londra, Paris, Moskova bunlar daha küresel etkiye sahiptir. Ee, Prag, Çekoslovakya'nın başkenti Prag ise daha dar bir alanı etkiler. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet, ödev testine geçiyoruz. Aşağıdaki haritada dünyada ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlar verilmiştir. Buna göre bu alanların yer seçiminde etkili olan en önemli faktör tabii ki iklimdir arkadaşlar. Daha sonra tarım alanlarına bakılır ikinci sırada. Daha sonra işte su kaynaklarına bakılır. Bunlar önemlidir. Daha sonra yer şekillerine dikkat edilir. Ee, ama birinci sırada mutlaka iklime dikkat edilir arkadaşlar. İkinci soru, Doğu'nun başkenti anlamına gelen ismiyle bilinen dünya kenti, Japonya'nın başkenti Tokyo'dur. Aşağıdakilerden hangisi dini şehirlerden biri değildir? Mekke, Kudüs, Roma, Lhasa bunlar dini şehirlerdir. Moskova ise sadece başkent şehri özelliği vardır. Karalar üzerinde buzulların veya tortulların birikmesi karaların yavaş yavaş çökmesine neden olur. Karaların çökmesiyle deniz karaya doğru ilerler. Buna deniz ilerlemesi denir. Yukarıdaki durum aşağıdaki şehirlerden hangisinin gondollar sayesinde bir turizm şehri haline gelmesini sağlamıştır? Tabii ki bu şehir Venedik'tir. Özellikle her yıl e, belli bir oranda e, daha da Suya gömülen e, ve küresel ısınmayla buzulların erimeye başlamasıyla ciddi tehlike altında olan bir şehirdir. Ama turizm açısından bunu çok iyi değerlendirmiştir ve e, her yıl binlerce turist bu şehri ziyaret etmektedir. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi liman şehirlerinden biri değildir? Aden, Rotterdam, Marsilya, Singapur. Bunlar önemli liman şehirleridir. Madrid ise İspanya'nın başkenti olması özelliği vardır. Denize kıyısı bulunmamaktadır. Altıncı soru, bir ülkenin, bölgenin ya da uluslararası bir kuruluşun yönetim merkezinin bulunduğu şehirlere idari şehirler denir. Aşağıdakilerden hangisi idari şehirlerden biri değildir? Ottawa, Brüksel, Ottawa Kanada'nın, Brüksel Belçika'nın, Paris Fransa'nın, Atina Yunanistan'ın başkentidir. Dersin başında da söylemiştim. Sydney Avustralya'nın gelişmiş bir şehri, çok ön planda olan bir şehri fakat başkent değil. Evet, ödev testi ikiye geçiyoruz. Yeni nesil sorular. Coğrafya öğretmeni Halil Bey derste tahtaya aşağıdaki metni yazmıştır. İslamiyet'in kabulüyle Türkler tarafından göçebe yaşam tarzı yavaş yavaş terk edilmeye başlanmış ve bu doğrultuda dokuzuncu yüzyıldan itibaren dört tane şehir verilmiş gibi önemli Türk İslam şehirleri ortaya çıkmıştır. Buna göre öğrencilerden hangisinin verdiği cevap yanlıştır? Buraya e, Cemre Taşkent gelmeli demiş. Doğru. E, Mert Fergana gelmeli demiş. Doğru. İrem Buhara yazılmalı demiş. Doğru. Emre Mekke yazılmalı demiş. Yanlış. Çünkü Mekke e, dini bir şehirdir. Mekke. E, Pınar Semerkant yazılmalı demiş. Doğru. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. İlk çağ medeniyetlerinden kurulmasında etkili olan faktörlerden biri de su kaynaklarıdır. Bazı nehirlerin havzaları bu anlamda birçok yerleşim yerlerinin kurulmasına ev sahipliği yaptığı gibi ilk çağ uygarlıklarının bu alanlarda uzun yıllar varlıklarını sürdürmelerine de yardımcı olmuştur. Yukarıdaki bilgiye göre öğrencilerinin afiş tanıtımı çalışması yapmasını isteyen coğrafya öğretmeni Zeynep Hanım'ın bazı öğrencilerin afişlerini aşağıda verilmiştir.
Buna göre aşağıdaki seçeneklerde verilen hangi afiş çalışması paragrafla ilgisi olmayan bir çalışmadır? Nil Nehri dünyanın en uzun nehridir. altı bin altı yüz elli kilometre uzunluğu var. Havzası Afrika kıtasının onda birini kaplar. Güneyden kuzeye doğru akar ve üç ana kolu vardır. Beyaz Nil Nehri, Mavi Nil Nehri ve Atbarah Nehri. Bu bilgi doğrudur. Fırat Nehri uzunluğu iki bin sekiz yüz kilometre, Türkiye sınırları içinde kalan bölümü bin iki yüz altmış üç kilometredir. yedi yüz yirmi bin kilometre karelik su toplama havzasına sahiptir. Türkiye'nin en geniş havzasına sahip olan nehir yılda ortalama otuz milyar metreküp su taşımaktadır. Doğru. Ganj, e, Himalaya dağlarındaki e, Bhagirath ve e, Alakamanda akarsularının birleşmesinden doğar. Dar ve sarp boğazlarla Sivalik tepeleri ve küçük bir ticaret şehrinin bulunduğu e, Hardwar Ovası boyunca akar. Evet. Ganj Nehri ile ilgili verilen bilgi de doğrudur. Sarıırmak Nehri, Hong Kong ya da Altın Nehri dünyanın Huang Ho ya da Altın Nehir dünyanın en uzun altıncı nehridir. Uzunluğu beş bin dört yüz altmış dört kilometre olup Bohai Denizi'ne akar. Adını çığırının üst bölümündeki yüksek sarı çamur oranına borçludur. Doğru. Obi Nehri Asya'nın en uzun ırmaklarından biridir. Biya ve Katum ırmaklarının birleşmesiyle oluşur. üç bin altı yüz elli kilometre uzunluğundadır. En uzun kolu Kara İrtiş'le birlikte beş bin dört yüz on bir kilometredir ve havzası iki milyon dokuz yüz doksan bin kilometre karelik bir alana sahiptir. Ee, evet, afiş çalışmasında Obi Nehri ile ilgili verilen bilgilerde hata bulunmaktadır. Doğru cevap E seçeneğidir.